Bu dinin zirvesi nedir biliyor muyuz Müslümanlar? Peygamber aleyhisselam Hazreti Muaz'a açıkladı. Bu dinin zirvesi nedir? Cihattır, cihat. Bu dinin zirvesi cihattır. Cihat şuurunu unutturdular bize ya. Biz cihat etmeyi de unuttuk. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Rabbimiz ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, Müslümanlara sesleniyor Allahu Teala. Hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Can yakıcı azaptan sizi kurtaracak bir ticareti haber vereyim mi sizlere? Tu'minune billahi ve rasuli. Allah'a iman edeceksiniz ama sadece lafla değil. Sadece ben Müslümanım demeyeceksin. İslam neyi gerektiriyorsa, Allah'a iman neyi gerektiriyorsa onu yapacaksın. Allah'a inanıyorum ama Allah yokmuş gibi yaşıyorum. Allah'a inanıyorum, Allah'ın kanunlarını tanımıyorum. Allah'a inanıyorum ama sadece camide Allah'ın varlığını kabul ediyorum. Allah benim ticaretime, Allah benim görüşüme, Allah benim itikadıma, Allah benim evime, aileme karışmasın diyorum. Böyle bir iman olmaz. Bu iman değildir zaten. Sen Allah'a iman ederken Allah'a şart koşamazsın. Allah'a iman edip gereğini yapacaksanız ancak can yakıcı azaptan kurtulursunuz. Ve rasulihi, ve peygamberine iman edeceksiniz. Gereğini yerine getireceksiniz. Ve tucahiduna fi sabilillah bi emvalikum ve enfusikum. Malınızla, canınızla Allah yolunda cihad edeceksiniz. Zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Eğer bilirseniz işte sizin için hayırlı olan budur. Müslüman ne malını vermeye yanaşıyor ne canını vermeye yanaşıyor. Mala gelince ya 1 lira atıyorum diyor. Cana gelince canım kıymetli diyor. Beşir adında bir sahabe vardı. Beşir bin Hassasiye. Peygamber aleyhisselama geldi. İman ettiğini söyledi. Dedi ki ben ya Resulallah tamam artık inandım yani haksın sen. Sana iman edeceğim. Ne yapmam gerekiyor? Efendimiz aleyhisselam ona İslam'ın şartlarını anlattı. Sonra Beşir bin Hassasiye dedi ki ben söylediğin her şeyi kabul ediyorum. Ama ya Resulallah ben zekat veremem. Çünkü ya Resulallah benim küçük bir sürü koyunum var, 10 tane devem var. Bunlar da ancak benim aileme yetiyor. O yüzden zekatı veremem. Bir de Allah yolunda cihat dedin. Cihadı da yapamam. Çünkü ben Müslümanlardan duydum. Kim cihat meydanına gider ve oradan kaçarsa Allah'ın azabına, lanetine düçar olacak. Ben korkuyorum. Korkuyorum ki yarın cihat meydanına gitsem, yarın cihat meydanında ölüm korkusuyla, mal korkusuyla o cihat meydanından geri dönsem, bu sefer bu lanete düçar olurum. O yüzden her konuda sana biat ediyorum ya Resulallah ama zekat ve cihat konusunda sana biat edemem dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elini getirdi kalbime koydu. Dedi ki zekat yok, cihat yok. Peki neyle cennete gireceksin? Namazım var, orucum var, sadakam var değil. Hiçbiri eksik olmayacak.
Peygamber Aleyhisselam ona demedi ki tamam kabul ediyorum. Efendimiz Aleyhisselam elini kalbime koyduğunda bütün kaygılarım, korkularım gitti diyor. Artık ne mal ne can korkusu kaldı bende. Uzat elini ya Resulallah, o konularda da biat ediyorum sana dedim. Kardeşler, Allahu Teala hadisi kutsi'de buyuruyor. Evveliniz ahiriniz, insiniz cinniniz, tamamınız. Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelecek bütün insanlar. Evvelimiz o. İnsanınızla cinninizle hepiniz Allah'a secde etseniz Allah'ın azametinden bir şey arttıramazsınız. Yine hepiniz Allah'a isyan etseniz Allahu Teala'nın şanından bir şey eksiltemezsiniz. Ayette de diyor ki Rabbimiz, şayet siz dinden dönseniz, dini terk etseniz, dini bıraksanız o zaman ne yapar Cenab-ı Allah? فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهِ بِقَوْمٍ, sizi yok eder, sizi hızlı hızlı öldürür, sizi helak eder. Yerinize yeni insanlar getirir. Yerinize Allah öyle bir kavim getirir ki, bakın Allahu Teala'nın istediği sıfatlar nedir o toplumda? Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Onlar Allah'ı severler, Allah da onları sever. Yerine gelecek kavim böyledir. Hazreti Ali gibi radıyallahu anh. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir savaşta Hayber günü dedi ki bir türlü fetholunamıyor burası. Ama ben yarın sancağı öyle bir yiğide vereceğim ki o Allah ve Resulünü sever. Allah ve Resulü de onu sever. Herkes sancağa talip oldu sabah. Herkes Resulullah'ın çadırının etrafına toplandı. Herkes elini uzatıyor. Neden? Çünkü sancağı kime verirse belli olacak ki o kişi Allah'ı ve Resulünü seviyor ve belli olacak, tasdik olacak Allah ve Resulü de onu seviyor. Bundan daha büyük bir şeref yok ki. Ashab-ı kiram da bunu biliyor zaten. Hazreti Ömer diyor ki sabaha kadar uyumadım. Hiçbir zaman kumandan olmayı istemedim. Hiçbir zaman baş olmayı istemedim. Sadece o gün elimi sancağa uzattım. Ama nasipli olan Hazreti Ali'ymiş. Bu kadar değer veriyorlardı bu işe. Allah ve Resulü bizi sevsin, bizden razı olsun. Eğer siz Allah'ın dininden dönseniz Allah hepinizi yok eder. Yerinize Allah'ı seven, Allah'ın da kendilerini sevdiği topluluklar getirir. Sonra devam ediyor ayet. E'izzetin alel kafirin. Onlar kafirlere karşı çok izzetlidirler. Allah'ın istediği toplum. Onlar kafirlere karşı çok şiddetlidirler. Muhammedur Resulullah. Fetih Suresinin son ayeti. Muhammed Allah'ın Resulüdür. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ. Onunla beraber bulunan ashab-ı kiram eşiddeu alel küffar ve ruhamâ'u beynehum. Kafirlere karşı çok şiddetli, birbirine karşı merhametlidir. Bugünün tersi, bugün böyle değiliz. Bugün bir Müslüman çağırıyor, ne var lan diyor adam. Ama bir kafirle yan yana gelse, ya adam ben ateistim diyor, ben putperestim diyor. Adama diyor buyurun beyefendi diyor. Niye? Ilımlı olalım hocam, belki o da gelir. Allah sana böyle bir şey söylemiyor. Cenab-ı Allah sana diyor ki bütün kafirler gruhuna karşı şiddetli olacaksın. Bugün biz tam tersini yapıyoruz. Müslüman Birbirini yiyor. Müslümanlar birbirine kin tutuyor. Müslümanlar birbirine karşı savaş açıyor ama kafirlere karşı çok müsamahakarız. Böyle çok kibarız yani onlara karşı. Yeter ki onlar gelsin. Başımızın üstünde yeri var onların. Hani ayet? Bak bu ayete de uymadık. Birçok ayete uymadığımız gibi. Başka? Onlar Allah'ın kendilerinin sevdiği, kafirlere karşı çok şiddetli, yücahidûne fî sebîlillah ve Allah yolunda cihad eden kullar olacak. Ve lâ yehâfûne levmete lâim. Ve onlar hiçbir kınayıcının kınamasından çekinmeyecekler. Bugün bizim çekindiğimiz gibi. Bugün ulu orta, her yerde, her mekanda, her ortamda İslam'ı anlatabiliyor musun Müslüman? İslam'dan bahsedebiliyor musun? Bugün her ortamda, her insana karşı İsrail'i kınayabiliyor musun? Kınayamıyorsan Allah'ın sevdiği Müslüman değilsin sen. Her ortamda bunlardan bahsedemiyorsan sen Allah'ın gazabına uğrayan bir insansın. İslam'ı anlatmaktan korkan adamın Allah'la ne işi olur ya? Allahu Teala diyor ki onlar Allah yolunda cihad ederken, Allah'ın dinini konuşurken, Allah'ın dinini yaşamaya çalışırken tek başına kalsa da, garip olsa da asla o laf söyler, bu beni kınar, bu benim yanımdan gider, bu bana laf söyler demez. Hiçbir kınayıcının kınamasından çekinmez. Yeter artık Müslümanlar ya. Allah rızası için bu kadar başımıza gelen belalar bizi uyandırmıyor ya. Ne hastalığıdır, ne belasıdır, ne savaşıdır. Hiçbir şey bizi uyandırmıyor. Nasıl biz, nasıl insanlar haline geldik ya? Ya sen bu dünyaya niye geldin? Niye? Niye varsın bu dünyada? Hiç mi düşünmüyorsun? Kabri, cehennemi çok basit bir şey görüyorsun sen ya. Sen cehennemi ne olarak görüyorsun? Bir anlat bana Müslüman. Cehennemi ne olarak görüyorsun sen? Cehennem sence şöyle güneşin altında bronzlaşmak mı? Cehennem sence şöyle fırının içine girip çıkmak mı? Sence cehennem ne ya? Peygamber aleyhisselam diyor ki iki tane köz Buhari'de geçiyor. Ayaklarının altından verilecek, yavaş yavaş kaynayacak, sonunda beyni fokurdayacak cehennemde. Diyecek ki şu anda cehennemin en büyük azabını ben çekiyorum. Resulullah aleyhisselam diyor ki bu cehennemin en küçük azabıdır. En küçük. O adam diyecek en büyük azabı ben çekiyorum herhalde. Ya cehennem basit bir olay mı? Bütün bunları yapmadığımız zaman biz cehenneme yaklaşıyoruz. Bütün bunları yapmadığımız zaman biz cennetten uzaklaşıyoruz. Müslümanlar kendinize gelin. Müslümanlar Allah'ın yoluna girin. Sadece duayla olmuyor ama biz bugün duayı da beceremiyoruz. 5 vakit namazımız yok. Bizim bugün daha doğru düzgün orucumuz yok. İslami şuurumuz yok. Bombaların gölgesinde 3 yaşında, 5 yaşında, 7 yaşında Filistinli çocukları şehadete gönderiyoruz. Bombaların altında bayram yaptırıyoruz onlara. Ama biz, hocam niye Arap ülkeleri seslenmiyor? Bize ne ya? Biz vazifemizi yapmakla mesulüz. Bak az önce söylediğim şeye geldi. Birileri yapsın. Ashab-ı kiramdan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bu işi kim yapacak? Kimse arkasına bakmazdı ya. Kimse arkasına bakmazdı. Ben ya Resulallah. Rahman suresi nazil oldu. Peygamber Aleyhisselam dedi kim Kabe'de Okuyacak bu sureyi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu söylediğinde Abdullah bin Mesud böyle zayıf, kısa boylu birisi. Dedi ben ya Resulallah. Peygamber Aleyhisselam dedi ki sana çok eziyet ederler. Kabe'nin etrafı müşrik dolu. Sana çok eziyet ederler. Kim okuyacak? Yine kalktı, yine kalktı. Bakmadı ki arkasına, ya ben bu kadar zayıf adamım. Rüzgar çıksa beni savuruyor. Resulullah'ın tabiridir. Ben bu kadar zayıf adamım, ben ne yapabilirim ki demedi, demedi. Müslümanlar bugün her Müslümanın yapacağı bir şeyler mutlaka var. Yeter ki biz samimi olalım. Yeter ki biz dinimize dönelim. Yeter ki biz Rabbimize yönelelim. İsterdik ki bugün çok daha farklı şeylerden bahsedelim. İsterdik ki bugün Müslümanların sevincinden bahsedelim. Ama bu kadar gözyaşı varken dünyada, yani bugün Kudüs Doğu Türkistan'ı perdeledi. Bugün Kudüs Mısır'ı perdeledi. Bu kadar dünyanın hangi noktasına dokunsan gözyaşları Müslümanlardan yükseliyor. Rabbim bütün mazlum Müslümanları muzaffer eylesin. Allahu Teala nusretini yetiştirsin onlara. Cenab-ı Allah yardımını yetiştirsin onlara. Rabbul Alemin bizlere de şuur ihsan eylesin. Allahu Teala hepinizden razı olsun.